Merhabalar. Şimdi C bölümüne geldik. C bölümünde hemen şöyle ekrana getiriyorum. Şimdi C bölümünde şunu anlatacağız. Ee, şimdi kalite yönetim sistemin e, sistemine ilişkin standarttan bahsediyoruz. Havacılık standardı. Ama bu havacılık standardı değil, otomotiv standartı olsaydı ya da I S O dokuz bin birin yani kendisi olsaydı e, bu standartların, kalite yönetim standartları bir temel prens, prensiplerin üzerine oturuyor. Tamam mı? Yani aynı bir anayasa gibi. Şimdi kalite yönetim sisteminin anayasası, anayasa prensip madde, hani böyle değişmez maddeler var ya, madde bir, madde iki falan. Bunlardan bahsedeceğiz. Ee, bir giriş, e, şunları anlatayım, sonra da bir kısa bilgi daha vereceğim. Şimdi bizim yedi tane temel prensibimiz var. Bu ders diğer videolarda böyle detaylı ayrı ayrı, yani yedi farklı videoda anlatılacak. İşte e, müşteri odaklılık, liderlik, insanların katılımı, işte proses yaklaşımı, iyileştirme, e, kanıt bazlı karar verme ve ilişki yönetimi. Yani şöyle kardeşim, sen e, tabii tasarım hizmeti yapan firma da var. Efendim işte elektronik kart dizgi, kart üreten firma da var. C N C parça üreten firma da var. Yani farklı farklı işler var, tamam mı? Ama sen diyor ki ne yaparsan yap, firmanla alakalı işte bir atıyorum e, sorunlu hatların var. Veyahut da işte ne bileyim e, bir yerde bir iyileştirme çalışması yapacaksın. Hangi hattı seçip iyileştirme yapman lazım? Neye göre karar vereceksin? Kardeşim diyor, sen kendi kafana göre kanıt, şey vermeyeceksin. Karar vermeyeceksin. Kanıt bazlı karar vereceksin. Yani o hatların işte atıyorum ıskarta oranlarına bakacaksın. Hangi müşteriyeden daha fazla iade aldın ona bakacaksın gibi gibi. Yani bunlar diyor senin anayasanın maddeleri, değişmez maddeleri ve sen ne iş yaparsan yap senin bu standart, yani prosedürlerin, yaklaşımın neyse bu temel prensiplere e, doğrultusunda olacak diyor. Şimdi e, bir sonraki videolarda, yani toplam yedi tane video izleyeceksiniz. Bu videoda da ben şöyle hatta standart şey koydum, slide koydum, işte hazır videoların paylaşılması gibi. Yani hazır video derken de şunu kastediyorum. Bundan sonra bu videoyu kapatacağız. Önümüzdeki yedi video aynen I S O dokuz bin bir kalite yönetim sistemindeki videolar. Yani o eğitimi aldıysanız onları izleyeceksiniz. Çünkü özellikle ortak dersler Bir hani bir nüans farkı olmasın, bir standartizasyon olsun, ortaklaşma yapalım diye tekrar bir daha işte müşteri odaklı ne, liderlik nedir vesaire anlatmak istemedim. Özellikle istemedim. Dolayısıyla bu bizim bölüm C kalite yönetim prensiplerine giriş videomuzdu. Bundan sonraki yedi videoda da buradaki e, maddeleri anlatacağız. Teşekkür ederim.